Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Flight Pilot Simulator oynuyoruz. Ben bir iki bölüm çektim. O yüzden sizlere tanıtmak istedim. Bunun serisini çekeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir uçağımız var. Hemen bir başlayalım. Bunu tanıtalım. Bunun serisini sizlerle çok like ve abone sayısına göre sizle çekeceğim serisini. Evet, şimdi ben 500 bin alıp burada görevler var. Ben bu adam kurtarmayı seçelim. Ve buradan seçelim. Şurada uçaklar var. Bunları size sonradan bir uçak tanıtımı diye bir video çekeceğim arkadaşlar. Bunun serisini çekeceğim. Like ve abone olursanız. Bildiğiniz gibi kanalımızın ilk oyun videosu Arda arkadaşımızdan geldi. Evet, oyun başladı. Evet arkadaşlar. O Minecraft modu çekti arkadaşlar. Şimdi bir videoda ben çekeyim dedim. Uçak oyunu arkadaşlar. Çok like ve abone gelirse bunlarla bu seriyi size çekeceğim arkadaşlar. Çok havalandık ha. Evet arkadaşlar, adamı kurtaracağız arkadaşlar. Adam mahsur kalmış. Koca denizde bir tekneyle yüzüyor yani. Allah yardımcısı olsun. Evet arkadaşlar, şu altta gördüğünüz gibi komut şeyi var. Ona şey yapacağız yani. Birinci bölüm arkadaşlar. Çekeyim dedim. Biz bunun serisini çekebiliriz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Gamerbook oyun kitabı. Şöyle mavi içini. Arkadaşlar iki intromuz var. Yani saçma anlamayın. Biri Minecraft için, biri de diğer oyunlar için böyle. Yani o yüzden yaptık arkadaşlar. İkisini de biz yaptık tabii. Yani böyle el yapımı diyeyim. Sonra bir Minecraft şeyi çekti. Arkadaşlar bir Minecraft online çekemedik gitti. Yani online bir seriye, survival bir seriye başlayacağız arkadaşlar. Şöyle grafiklerine bakarsak oyunun arkadaşlar biraz deniz yalancık ama yine de güzel yani. <clears throat> Şöyle sarı şeyin içine bakın arkadaşlar, orada nehir şey var. Bakın gördüğünüz gibi alta şurada arkadaşlar ve kurtardık arkadaşlar. Level 2'ye geçtik arkadaşlar. Bir level çektim. Gerçi diğer bölümlerde 3-4 level çekeceğiz. Bugünlük yani oyunu tanıtmak için böyle bir level çektim. Bu kadarlık yeter arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın.